Çocuklar, oturun bakayım. Sizlere hayat hikayemi anlatacağım. Ama baştan söylemeliyim ki bu hikaye diğerlerine benzemez.
Ya dedeciğim, ne olursun anlatsana şu hikayeyi, ne olur ne olur.
Evet dedeciğim, lütfen hayat hikayeni anlatır mısın?
Madem çocuklar bu kadar istiyorsunuz, o zaman anlatayım. Her şey doğumumla başladı.
Allah'ım birazdan çocuğum olacak. İnşallah erkek olur. Erkek olursa var ya futbolcu yaparım. Of, bir de yakışıklı olursa var ya hem futbolcu hem şarkıcı yaparım bunu. Oo, çok para kazanır. Ya inşallah erkek olur ya. İnşallah erkek olur. Ay çocuğum doğmuş. Ay hanım ne kadar mutluyum bilemezsin.
Ay bey, çok zor bir doğum oldu ama çok sağlıklı bir çocuğumuz oldu. Bakmak ister misin? Al kucağına.
Erkek oldu değil mi hanım? Erkek oldu değil mi?
Erkek erkek.
Bakayım, ver bakayım. Ay canım oğlum benim. Canım oğlum. Bakayım şu nur yüzüne. Ha? Bu ne ya? Bu ne ya böyle? Al bu çocuğu hemen elimden al. Ya bu nasıl bir çocuk ya? Ben bu çocukla mahalle içine çıkamam. İnsanlara ne derim? Aa, ben gidiyorum evden. Sizi de terk ediyorum.
<gasps> Ya nasıl terk edersin bizi? Yeni doğum yapmış bir kadını ve yeni doğmuş bir bebeği nasıl terk edersin? <laughs> İnanamıyorum, başımıza gelene bak. Tek başıma büyütmek zorunda kalacağım şimdi ben bu çocuğu. <laughs> Dedeciğim, baban seni neden terk etti ki?
Çünkü babamın hayalleri yıkılmıştı. Onun istediği çocuk olarak doğmamıştım. Bu yüzden beni ve annemi terk etti.
Hay piş. Hay piş. Hay piş.
Oğlum, oğlum hadi uyan artık.
Anne biraz daha uyuyacağım.
Ya oğlum olmaz, uyuyamazsın daha fazla ya. Akşam oldu, hadi kalk.
Anne kalkmak istemiyorum. Yani hiç kendimi iyi hissetmiyorum bugün.
Sadece bugün mü oğlum? Her gün aynı şeyi yapıyorsun.
<laughs> Ya of. Hem neden uyanmamı istiyorsun ki anneciğim? Ha? Uyansam ne olacak?
Yani oğlum ne bileyim, bir dışarıya çık, bir hava al, arkadaşlarına top falan oyna, bir şey yap.
Arkadaşlarım benimle oynamak istemiyor. Kimse beni istemiyor anne.
Ay aslında haklılar da. Yani oğlum çıkman lazım ya. Lütfen oğlum hadi kalk, uyan Artık. Ay, görmeye tahammülüm yok ama neyse. Hadi uyan oğlum hadi.
Tamam peki anneciğim. O zaman 1, 2, 3. Hoppalak.
Allah'ım Allah'ım. Görmedim görmedim, tamam tamam görmedim.
Anne ne oldu? Neyi görmedin? Ne var ne yok? Neyi görmedin anne?
Ya oğlum şey ya, burada bir fare geçmişti, onu görmemişim. Aha, ondan seninle bir alakası yok yani. Kulaklarınla hele hiç alakası yok.
Anladım anneciğim. Peki niye arkanı dönüyorsun?
Fare gelirse diye bakmak için oğlum.
Anladım anneciğim. O zaman kahvaltıda ne hazır?
Ne hazır? İşte bir şeyler hazırladım ben, geldi yumurta falan var, yersin.
Tamam anne, o zaman hadi inelim yiyelim.
Hadi gel oğlum.
Nay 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 noy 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 noy. Annem benim.
Ay oğlum benim. Çirkin oğlum. Ah, afiyet olsun.
Teşekkür ederim anne. Ay çok sıkıldım ya. Anne çok sıkıldım ben.
Oğlum, oğlum neredesin? Allah'ım ya Rabbim, gelmiş gene tek başına oturuyor orada. Ya git arkadaş edinsene oğlum ya. Mahallede 100 tane çocuk var ama bir tane arkadaşın yok.
Anneciğim sen nereye bakıyorsun? Ağaca mı bakıyorsun?
Sana sana.
Allah Allah. Tamam anneciğim, şey diyeceğim. Arkadaşlarım benimle oynamak istemiyor ama ne yapayım?
O zaman oğlum onlarla iyi anlaş. Demek ki sen iyi anlaşamıyorsun. İyi anlaşırsan belki seninle oynamak isterler belki.
Tamam o zaman anneciğim, deneyeceğim şansımı. Çıkayım da arkadaşlarımla oynayayım.
Hadi koş. Hadi koş bakayım.
Nay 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 nay. Anne görüşürüz.
Hadi oğlum hadi git. Oh be, gitti sonunda.
Aa, ne yapıyorsun ya? Niye atıyorsun bana? Aa, bana geliyor, kafama geliyor. Atmasana Hasan Ali. <laughs> Kafama geliyor Hasan Ali, atmasana ya.
<laughs> Oğlum bu tip ne lan? Utanmıyor musun bu tiple sokağa çıkmaya? <laughs>
Ya Hasan Ali, benim tipimde ne var ki, Allah Allah, gayet normalim işte, senin gibiyim.
Aynaya bakmıyor musun lan? Şu kulaklara bak, tipe bak lan. <laughs>
Hasan Ali, bizim evdeki aynalar çalışmıyor, bozulmuş, annem söyledi, göremiyorum ki kendimi.
Oğlum annen seni kandırmış lan tipini görme diye. Şu tipe bak. <laughs>
Ya Hasan Ali, tipimde ne var ki ya, Allah Allah. Ben kendi tipimi göremedim ki hiç ya. Bir kere görsem keşke, nasıl bir şeyim ya.
Oğlum bak sen çarpılmışsın gerçekten. Hadi eve git, ne yapıyorsan yap, dua falan oku şimdi, hadi hadi.
Ne? Çarpılmış mıyım? Kim çarpmış beni?
Cinler çarpmış. Şu tipe bak lan. Korkmuyor musun lan böyle? Utanmıyor musun?
<laughs> Ben gidiyorum. Hasan Ali, senden nefret ediyorum. <laughs> Anne. Anne.
Ne oldu oğlum?
Anne, Hasan Ali bana kötü sözler ediyor.
Ne diyor?
Çarpılmışsın dedi. Beni çarpmışlar anne. Kim çarptı beni? Kamyon mu çarptı bana?
<laughs> Ay komikmiş ya. Ay oğlum ya şaka yapmış sana arkadaşın. Öyle şey olur mu? Hadi git oyna hadi hadi. Evde durma ya. Görmek istemiyorum git.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bizim aynalarımız neden çalışmıyor ya? Ben gideceğim şuna aynaya bir bakacağım. Bak işte çalışmıyor. Kendimi göremiyorum. Anne neden çalışmıyor aynalarımız?
Ya oğlum kendini büyüyünce görebilirsin. Bizim aynalarımız öyle. Sihirli, anladın mı? Büyüyünce görebiliyorsun sadece. Ben büyüğüm ya, ben kendimi görüyorum. Sen küçüksün, göremiyorsun.
Hani anne gel bakalım sen kendini görecek misin gel.
Heh, ben görüyorum oğlum şu an.
Ben seni göremiyorum.
Ama sen küçük olduğun için beni de göremiyorsun aynadan, işte öyle.
Aa, çok şaşırtıcı.
Ya.
Tamam anne peki. Sen bilirsin her şeyin doğrusunu. Ben birazcık bilgisayar oynayayım. Roblox.
Ay neyse iyi bir yalan söyledim. Bunları hep streç film sarmıştım ya kendini göremesin diye. Çünkü çok çirkin. Görürse çok fena olur.
Oo, şöyle şifremi de gireyim. Oley bakalım. Ana, Roblox hesabım banlanmış. O kadar çirkinsiniz ki sizi ayağımızda görmek istemiyoruz. Ya anne Roblox hesabım da banlanmış. Çirkinsiniz diyor. Ben çirkin miyim ya? Tamam çirkin olabilirim ama çok mu çirkinim? Anne bir cevap ver ya, neredesin?
Ding dong.
Ana biri geldi galiba. Kim ki bu?
Allah Allah kim geldi ya bakayım bir. Çıkırt buyurun gelin.
Aa, Hasan Ali'nin annesi Şaziye teyze geldi. Ne diyecek acaba?
Canım merhaba, rahatsızlık vermek istemiyorum ama söylemem gereken bir şeyler var.
Ay tabii tabii söyle Şaziye, ne söyleyeceksin?
Ya senin şu çocuğu var ya, ya hiç sokağa salmaya utanmıyor musun ya?
O ne demek Şaziye? Ne biçim konuşuyorsun ama kırıyorsun kalbimi.
Ya canım, Hasan Ali rüyasında görmüş senin çocuğu. Korkmuş.
Ya Şaziye ne yapayım ne yapayım? Evde mi dursun hep çocuk ya? Sıkılıyor evde, patlıyor çatlıyor ya. Ayrıca ben de görmek istemiyorum yani uzun uzun, anladın mı? Dışarıda biraz oyun oynasın. Yani Hasan Ali de dayansın bir süre, ne yapayım ya?
Ya canım bak, bir değil iki değil ya. Bizim çocuklarımıza olan oluyor. Git bunu yatılı okula mı veriyorsan, nereye veriyorsan ver. Biz bıktık artık. Görmek istemiyoruz bu iğrenç şeyi.
Ay Şaziye tamam tamam. Çok da paramız yok zaten biliyorsun. Neyse ayarlamaya çalışacağım, tamam mı? Sen oğluna söyle olur mu? Şimdilik idare etsin. Bir de diğer komşulara söyleme ne olursun, bak rezil oluyorum.
Ha, bakarız tamam, hadi bye.
Hadi bay bay.
İnanamıyorum. Buna inanamıyorum. Annem bile beni istemiyormuş be. Demek ki o kadar çirkinim ki kimse beni istemiyor. Kendim bir kere görebilseydim keşke. Yok ki kardeşim. Bir ayna yok ki kendimi göreyim. Demek tüm mahalle benden iğreniyor ha. Annem bile benden iğreniyor be. O zaman tek bir şansım kaldı. Bu alardan gitmek. Bavulumu toplayıp bu evden bir an önce gideceğim.
Hoşça kal güzel evim. Hoşça kal anneciğim. <laughs> Ben buralardan artık gidiyorum. Artık bu hayatta tek başımayım. Ben de bundan sonra su satar geçinirim be. Gideyim de şu köşe başında su satayım. Sulayım var. Bir ya. Bir ya. Sulayım var. Sulayım var. Sadece bir ya. Almak isteyen yok mu?
Nyam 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 nyam. Ya anne ya çok susadım. Bu beni çok susattı ya. Su var mı?
Kızım, şu köşe başında sanırım birisi su satıyor. Hadi git de al. 1 lira sanırım.
Aa tamam anne. Hemen gidip alayım ben o zaman. Sen de ister misin?
Yok kızım, ben öyle içmem.
Tamam anne hemen geliyorum ben.
Bir ya. Sulayım bir ya.
Merhaba.
Aa, merhaba, su ister misin?
Evet ben bir tane su istiyorum da.
Ay bakalım, su sadece bir ya.
<laughs> Ya sen ne kadar komiksin ya.
Ne oluyor? Komik miyim? Neyim komik ki?
Senin her yerin komik oğlum. Bu halin ne lan? O kulaklar ne öyle? O kaşlar, o gözler, o ağzın ne öyle?
<laughs> Komik miyim? Ama herkes beni çok çirkin buluyor. Sen beni komik bulan ilk kişisin.
Oğlum çok komiksin ya. Hiç benim senin gibi arkadaşım yok. Senin de bayağı bir arkadaşın vardı ya. <laughs>
Arkadaşım mı? Benim hiç arkadaşım yok. Gerçekten kimse benimle arkadaş olmak istemiyor.
Nasıl ya? Ama sen insanları çok güldürüyorsun. Yani nasıl arkadaşın olmaz? Benim de bir sürü arkadaşım var. Ama hiçbiri beni senin kadar güldürmedi gerçekten. Keşke benim arkadaşım olsan. <laughs>
Ne? Senin arkadaşın mı olsam? Ay ama çok isteyim. Benimle arkadaş olur musun ki gerçekten?
Ya tabii ki de olayım oğlum. Ay senin o kulaklarına baksana. Çok fena bir şey ya. Bir de sonraya doğru böyle sanki kızarmış bir şey olmuş. Değişik bir şey. Yani bir onayı yaladı mı ne yaptı ya? <laughs>
<laughs> Hayır, kimse yayamıyor benim kulaklığımı. <laughs> Ya ama sen çok değişiksin. Sen beni komik bulan ve sevimli bulan ilk kişisin yani. Çok teşekkür ediyorum sana. O yüzden ben senden suyun payasını almayacağım. Benden hediye olsun.
Ay ama olur mu öyle şey ya? Alsaydın alsaydın keşke.
Hayır hayır, gerçekten almayacağım. Ben hep burada su satıyorum işte böyle. Kendi payımı kazanmaya çalışıyorum. <laughs>
Ay bir dakika. Hop. Ay o zaman sen benden şimdi suyun parasını almadın ya. Senin ağzına da sinek kaçıyordu. Ben ondan seni kurtardım. <laughs>
<laughs> Teşekkür edeyim. Teşekkür edeyim.
Hayatını kurtardım ha. Neyse ben gidiyorum şimdi. Annem beni gebertir. Yarın da burada olacak mısın? Sen hep burada su mu satacaksın?
Evet, yarın da burada olacağım. Aa, beni görmeye gelir misin?
Ay tabii ki de geleyim. Annem gerçi birazcık kızar ama geleyim geleyim, merak etme sen.
Tamam o zaman. Seni burada bekleyeceğim, tamam mı?
Tamam, beni burada bekle. Bu güzel suyundan bir tane daha alacağım sonra. Hadi. Görüşürüz.
Aa, afiyet olsun.
Anne aldım.
Ay kızım ne kadar uzun sürdü.
Allah'ım inanamıyorum. İnanamıyorum. Beni komik, tatlı ve şirin buldu galiba. Benden hep su alacakmış. Ama ben ondan hiç para almayacağım. Çünkü galiba ona aşık oldum. Oo, yeni bir gün, yeni bir başlangıç. Allah'ım bugün inşallah o kızı bir daha görürüm. Benden su almaya gelecekti. Oo, çok mutluyum. Su bir ya. Su bir ya. Su sadece bir ya. Ya neredeyse akşam oldu. Nerede ya? Hiç görmedim. Gelmedi benden su almaya. Of ya. Aa, bu kızın annesi değil mi? Sanırım kahve almaya gelmiş. Hemen ona sormam lazım. Pardon teyzeciğim. Teyzeciğim bakar mısınız?
Ay! Aa! Bu ne ya? Bu tipe bak. Bu gerçek mi? Aa, aa gerçekmiş. Aa! Cin var cin.
Teyzeciğim ne cini ya? Ben normal insanım. Su satıyorum. Dün de burada su sattım. Hatırlamıyor musunuz? Kızınız gelip aldı.
Aa! Kızım senden su mu aldı?
Evet teyzeciğim ya ne olmuş, alamaz mı? Su biliyor ya. Al sen de al.
Aa! Senin elinden bir şey içilir mi be? Cinsin sen cin.
Ya hayır değilim ben. Ben normal insanım ya. Niye böyle diyorsunuz?
Oğlum sen hiç kendine aynada baktın mı? Sen resmen çarpılmışsın.
Hayır ya. Hayır ben çarpılmadım. Niye öyle diyorsunuz? <laughs> Ya ben neye benziyorum? Ben artık kendimi görmek istiyorum. Hiçbir yerde ayna yok. Kendimi göremiyorum. <laughs> Ah, bir dakika. Suda yansımam mı çıkıyor yoksa benim? Ha? Ben buna mı benziyorum? Hayır. Ben neden bu kadar çirkinim? İnsanların benden korkması çok normalmiş. <laughs>
Dedeciğim bu olanlara inanamıyorum ya. Neler gelmiş başına be. Vay be.
Güzel kızım, sadece bu kadar olsa iyi. Daha neler oldu neler.
Artık benim yapabileceğim tek bir şey var. Bu şehirden ve insanlardan uzaklaşmak ve doğada tek başıma yaşamak. Çünkü ben onlar gibi değilim. <laughs> Ana, bu gazeteyi niye atmışlar ya, tertemiz, bakayım ne yazıyor. Estetik olmak ister misiniz? Estetik olup bütün hatalarınızdan, kusurlarınızdan kurtulun. Sadece 2000 TL. Ana.
Estetik. Evet, estetik olup bu hatalarımdan kurtulabilirim. Ve o zaman insanlar beni daha çok sever. Bakayım adres neredeymiş? Ana! Ana! Hadi bakalım hemen gidelim. Ama benim kaç param var ki bakayım mı? Su sata sata sadece 1000 TL toplamışım o. 1000 TL. Bence bu parayla şansımı deneyebilirim. En azından kulaklarımı düzeltirim be. Hadi bakalım gidelim, şansımızı deneyelim. İşte adres buraya gösteriyor. Ne yazmış bakayım? Hastanenin önüne geldiğiniz zaman dışarıdan, dışarıdan mı? Estetik için geldim diye bağırın. Niye dışarıda bağırıyoruz ya? Estetik için geldim. Anam hasta gelmiş. Gel gel çocuğum, yukarı gel, gel buyur. Abicim niye buradan böyle bağırıyoruz ya? Çocuğum çok soru sorma. Düzelmek istiyorsan gel yukarı bakayım. Tamam tamam gelmek istiyorum, hemen geleyim. Ney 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 ney. Nasıl geleceğim yukarı? Buradan mı çıkılıyor? Ay anam anam. Heh. Aa, burası ne kadar da güzel bir yer böyle. Hoş geldin çocuğum, hoş geldin. Evet, paran var mı bakayım öncelikle? Aa, ben düzelmek istiyorum. En azından kulaklarımı hallettirmek istiyorum ama benim sadece 1000 liram var. 1000 lira mı? 1000 liraya olmaz ama. Tamam ya, gel sen yabancı değilsin. Abicim yeni tanıştık, nasıl yabancı değilim ya? Senin adın ne bakayım çocuğum? Benim adım Gito. Tamam Gito, bak tanışmış olduk, artık yabancı değilsin. Gördün mü? Ver bakayım parayı. Peki abicim al, buyur. Hemşire hanım, ameliyathaneyi hazırladık mı?
Evet, hazırladık.
O zaman hastayı yatıralım şuraya, iğneyi verelim.
Tabii. Hasta, geç yat şuraya çabuk.
Tamam ablacığım, şuraya mı yatıyoruz?
Hı hı, oraya. <laughs>
Doktor bey, ben şimdi çok mu yakışıklı olacağım? Ha? Evet çocuğum, öyle bir yakışıklı olacaksın ki seni mükemmel yapacağız.
Şimdi seni uyutacağız, sonra da ameliyata başlayacağız. Hadi bakayım, 3'ten geriye say.
Tamam o zaman sayıyorum. 3, 2, 1, 0. Ay, ay uyandım galiba. Ay. Bakayım. Aa, şu an çok mu yakışıklı oldum acaba? Doktor bey, doktor bey, ben çok mu yakışıklı oldum? Neredesiniz? Nereye gitti ki bunlar ya? Bakayım. Doktor amca, hemşire abla. Nerede bunlar ya? Aa, yoklar. Nereye gittiler ki? Ay, çok yakışıklı olduğumu düşünmekteyim şu anda. <laughs> Hemen gideyim de birisine sorayım ne kadar yakışıklı olduğumu söylesin. Ya neden sokaklarda kimse yok ya? Biri çıksa da ah, bana söylese diyecektim yakışıklı olduğumu da. Polis, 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 buradayım, buradayım.
Allah Allah, bu kim ya?
Ay bu ne böyle?
Polis abla çok yakışıklı olmuşum değil mi?
Allah'ım ya Allah cezanı mı verdi senin?
Ay ne alakası var ya? Çok yakışıklı değil miyim?
Eller yukarı orangutan.
Ha? Ne orangutanı ya ablacığım, ben normal insanım.
İnsan demeye bin şahit ister. Ellerini kaldır yukarıya.
Ah, ne oluyor be?
Çabuk çabuk doğru karakola.
Ah, ne oluyor ya?
Gel buraya gel. İçeri geç. Ellerini indirebilirsin orangutan. Seni çirkinlikten tutukluyorum. Avukat çağırmak hakkın. Ama sana avukat bile bakmaz. <laughs> Ay neyse gidiyorum. Daha fazla dayanamayacağım bu çirkinliğe.
Ana, demek ki beni kandırmışlar. Aslında bana estetik yapmamışlar. <laughs>
Küçük çocuk, küçük çocuk. Seni de mi dışladılar bu dünyadan?
Evet ablacığım. Çirkinim diye.
Of, gerçekten de çok çirkinsin ama olsun. Ben de çok kötü şeyler yaptım zaten.
Ablacığım ben kötü bir şey yaptığımı da zannetmiyorum. Sadece su satıyordum. Bir de beni dolandırdılar. Kendilerine doktor dediler. Sana estetik yapacağız dediler. Yapmamışlar hiçbir şey. Paramı aldılar be.
Tam bir saftiriksin lan. <laughs>
<laughs> Evet ablacığım biraz saf trikim galiba.
Bak, sana bu dünyada nasıl hayatta kalacağını öğretebilirim ve nasıl para kazanacağını da. Bu sayede gidip gerçek doktorlara estetik olabilirsin.
Ablacığım sahi mi diyorsun? Gerçek mi diyorsun be? Öğretir misin be?
Tabii ki öğretirim, ne sandın? Ama buradan kaçmama yardımcı olacaksın.
Olurum be. Olurum ablacığım. Sen bana yeter ki öğret.
<laughs>
Ay dedeciğim çok merak ettim ya. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Ne oluyor anlat.
Devamını mı istiyorsunuz çocuklar? Eğer bu videoya 5K like gelirse ben de hikayemi anlatmaya devam edeceğim.
Dedeciğim bence bu video 5K like gelir. Çünkü herkes çok merak ediyor. Benim için 5K like atın arkadaşlar. Devamını dinlemek istiyorum ya.